Şimdi bir kelime sorusunda hemen öncelikle baktığım şey benim için kelimenin türü olmalı hocalarım. Hemen kelimenin türünde destek alacağım yer kelimede nereye odaklanmam gerekiyor? Yani iklim verilerinin kapsamlı bir neyini soruyor bana? Asıl odam burada olmalı. Peki disposal, dispose of aslında phrasal verb olarak çok karşımıza geliyor. Şöyle onu da şuraya bir not edeyim. Aklınızda bulunsun. Dispose of. Disposal da isim hali ise o zaman bizim için ortadan kaldırma diyebilir miyiz? Tabii ki diyebiliriz. Peki başka ne söylersin hocam? Bir uzaklaştırma anlamında removal da diyebilirsin. Abolition diyebilirsin. Hocam o zaman benim için C şıkkı ne olsun? O zaman bunlar benzer ifade olarak gelmiş değil mi? Peki sonrasında başka hatta bir tane daha bir şey söyleyeyim. Eradicate fiilinden hatırlayın. Kökünü kurutmak. O zaman bir de onu eradicating diyerek de tamamlayabilirim. Bir eş anlam verebilirim. Deduction benim için deduce bir çıkarım yapmak dediğim ifadede çıkarım, sonuç çıkarma, hatta paragraf sorularımızda görürüz aslında değil mi? Infer sorusuyla beraber kullanabiliriz. Çıkarım, bir sonuç çıkarma anlamında kullanırdık. Bunun gibi dediğimiz bir de inference ifadesini de hemen tabii ki araya sıkıştırıyorum. Tabii dedik ki abolition bizim için yürürlükten kaldırma, ortadan kaldırma. Compilation ne demekti bu da? Hatta şöyle diyordum, pilleri toplayalım, derleyelim. Compilation da derleme anlamında kullandığımız ifadeydi. Ya da yine biriktirme anlamında ne de söyleyebiliriz? Collection ifadesini de yine tabii şöyle araya dereye sıkıştıralım. Absence da bizim için yokluk anlamında kullanırdık. Şimdi şöyle bir bakıyorum hocalarım. Yokluk, yürürlükten kaldırma, ortadan kaldırma. Zaten şunları şöyle bir götürteyim. Zaten benzer olarak kullanılmış. Benim için iklim verilerinin, burada kullandığımız onlarca yıllık iklim verilerinin kapsamlı bir neyini kullanırsın? Verinin yokluğunu mu kullanırsın? Onlarca yıllık kapsamlı bir yokluk mu olur? Hayır. Belki burada düştüysek bir çıkarım sonuç ifadesine düşmüşüzdür. Ama cümlemizi bir okuyalım. Son zamanlarda yayınlanan bir rapor nedir? Kapsamlı bir çıkarım mıdır? Yayınlanan rapor yıllarca, onlarca yıllık verinin derlenmesi midir hocam? Bak aslında senin bu sefer yine sana soruyu çözdüren yer, bak fazla uzağa gitmeden şuradan çözdün. Onlarca yıllık verinin kapsamlı bir derlemesidir şeklinde yaptın, çözdün, attın kenara. Peki uzmanların görüşleri, alan araştırmaları, bunların iklim verisi, aa neler yaptım öyle? Bir şeyler oldu vallahi. Uzman görüşleri, alan araştırmaları, iklim verilerinin, onlarca yıllık verilerin kapsamlı bir derlemesidir. Bu da ne yapıyormuş? Amaçlıyormuş hocalarım sağlamayı politika yapıcılara böyle tam bir, iyice bir anlayış sağlıyormuş çevresel eğilim trendle ilgili.